Rabia Bin Ka'b el-Eslemi radıyallahu anh, Allah elçisinin hizmetkarı, sonsuz cennetlerde sevgili peygamberimize komşu olabilmenin kara sevdalısı. Sayın seyirciler, değerli konuklarımız, T R T Avaz ekranlarından sunmakta olduğumuz Saadet Asrının Yıldızları programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda sevgili peygamberimizi pek seven, gölge gibi onu takip eden, bir an ondan ayrı kalmak istemeyen Rabia Hazretlerinden söz etmek istiyorum. Rabia Bin Ka'b el-Eslemi'nin gönlü peygamber sevgisiyle doluydu. Hep onun hizmetinde bulunuyordu. Yatsıdan sonra herkes evine gidiyor. Rabia ise sevgili peygamberimizin evinin önünde bekleyip duruyor. Belki bir görev düşer diye. Bazen Sübhanallahi ve bihamdihi diye Peygamber aleyhisselamın tesbih seslerini duyuyordum. Bazen de Rabia gidebilirsin buyuruyor. Ben de gidiyorum. Uzun süre bu böyle devam etti ama içimden gelerek samimi olarak Allah elçisine yakın olmak ve onun hizmetinde bulunmak istedim. E bu hizmetime karşılık Peygamber aleyhisselam bir gün şöyle dedi. Selni utik, dile benden ne dilersen. Değerli konuklarımız, bir empati yapın içinizden. Acaba Peygamber Efendimiz size, bize böyle deseydi, acaba ne isterdik ola? Şimdi Rabia Hazretleri ne istemiş? Ona bakalım. Düşündüm, hemen karar vermedim diyor. Şimdi para istesem para verecek. Ama ya paranın ömrü az ya benim ömrüm az. Para istemeyeyim. Mevki isteyeyim mi? Beni filan yere kaymakam et, filan yere belediye başkanı et desem yapacak. Ama ya o mevkiin ömrü az ya benim ömrüm az. Onu da istemeyeyim. E ne isteyeyim? Allah'ın elçisi böyle altın bir fırsat verdi. Düşünüyor, taşınıyor. Ya Resulallah, kararımı verdim.
Cenab-ı Hak cennette beni size komşu etsin. İstek bu. Peygamberimizin cevabı ne? İnni failun, İnşallah ben bu sözümü yerine getirmeye çalışacağım. Ama fa'inni ala nefsike bi kesreti sücud. Senin de fazla namazın bulunsun. Yani farz, vacip namazların dışında nafile namazların bulunsun da Rabbimden bu makamı sana sağlarken yüzüm tutsun. Evet, ne güzel istek, ne güzel cevap. Yani peygamber sevgisindeki şu kara sevdalılığa bakınız. Değerli konuklarımız, En-nebiyyü evlâ bil müminine min enfusihim. Peygamber müminlere kendi canlarından daha sevgili. Böyle diyor Rabbimiz, böyle diyor. Niçin canımızdan daha sevgili? Çünkü o peygamber bize Allah'ı öğretti, başımıza gelecekleri haber verdi, ölümün korkunçluğunu giderdi, gönül huzurunun, aile mutluluğunun, milli, içtimai yardımlaşmanın, dayanışmanın yollarını gösterdi. Dünyamızı bir cennet, ahiretimizi ayrı cennet haline getirdi. Selasün men kunne fihi vecede halavetel iman. Şu üç şey kimde varsa imanın zevkine ermiştir. Neymiş onlar? Bir, Allah ve elçisi herkesten, her şeyden sevgili olacak. Bir. İki, yaptığını Allah için yapacak, yapmadığını Allah için yapmayacak. Üç, küfre düşmekten öyle korkacak ki ateşe atılacakmış gibi. Gelin şimdi şu soruyu soralım. Acaba ben Allah'ı seviyor muyum ola? Allah güzel isimlerinden biri El-Vedud. Ne demek? Yegane sevgili, biricik sevgili, sevilmeye layık olan, sevgisinde vefa olan, sevgisinde vefa olan, oğlum, kızım, bağım, bahçem, evim, mülküm ama vefa yok, vefa. Ne demek vefa? Ecel geliyor, ben gidiyorum, onlar kalıyor veya ben duruyorum, onlar gidiyor. Bir padişaha kul ol kim, mülkü zail olmaz ola. Bir gülşene bülbül ol kim, gülleri sararıp solmaz ola. Bir dost edin ki dünyada, o dost senden ayrılmaz ola.
Ayrılmayacak dost Allah. Huve mevlakum fe ni'mel mevla ve ni'men nasir. Sizin dostunuz Allah. O ne güzel dost, o ne güzel yardımcı. Toprak post, Allah dost. Duyar kulun recasını, kabul eder duasını, verir dertler devasını, tabibi mihriban Allah. Eğer Allah'ı seviyorsam Allah'a itaat etmeliyim. Eğer Allah'ı seviyorsam Allah'ı anmalıyım. Vezkurullaha kesiran leallekum tuflihun. Allah'ı çok çok anın ki mutluluğa erebilesiniz. Mevlana diyor ki, Allah'ı bulamadıysan niye yanmıyorsun? Bulduysan niye coşmuyorsun? El işte, gönül yarda, dış halk ile, iç hak ile olacak. Eğer Allah'ı seviyorsam onun kelamı, Kur'an'ı okumayı, dinlemeyi sevmeliyim. Allah'ı seviyorsam onun Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı sevmeliyim. Allah'ı seviyorsam Allah'ın kullarını sevmeliyim. Ondan gıcık kapıyorum, onu sevmiyorum. Yani komşusuyla küs, akrabasıyla dargın filan. Nerede? Hani Allah'ı seviyordum ben? Leyla Mecnun hikayesini duydunuz mu? Şimdi Mecnun'u görüyorlar. Affedersiniz, bir köpeğe çok ilgi gösteriyor. Mecnun diyor ki kınamayın beni. Ben bu köpeğe niçin çok ilgi gösterdim? Bir defasında Leyla'nın mahallesinde gördüm. Leyla'yı o kadar seviyor ki Leyla'nın mahallesinde bir defa gördüğü köpeğe aşırı ilgi gösteriyor. E biz Allah'ı öyle seveceğiz ki Allah'ın kulları bunlar. Ya inandığım Allah'a inanıyor. Yöneldiğim kıbleye yöneliyor. Bağlandığım peygambere bağlanıyor. Sonra Allah'ı seviyorsam ölümden de nefret etmeyeceğim. Yani ölümü temenni etmek yok. Ölsem, gitsem demek yok. Ama Allah'ın tayin ettiği zaman ecel gelince ondan nefret etme de yok. Niçin? Biricik sevgili Allah. Ona kavuşmak için ölüm geçidinden başka yol yoktur.
Huda davet eder elhamdülillah. Bu can dosta gider elhamdülillah. Ne gam bunda bin gez ölürsem, anda ölüm olmaz, ölmezem ayrı. Yahu ölümün korkunçluğu gitti ha? Ölüm sevgiliye kavuşmaymış demek ki. Sözü uzatmayayım. Evet, bir hadis-i şerif okudum da demek orada şöyle buyuruyor. Şu üç şey kimde varsa imanın zevkine ermiştir. Bir, Allah ve elçisi herkesten, her şeyden sevgili olmalı. İki, yaptığını Allah için yapmalı, yapmadığını Allah için yapmamalı. Üç, küfre düşmekten ateşe atılacakmış gibi korkmalı. Yani sözü şuradan açtım. Rabia Bin Ka'b el-Eslemi Hazretleri Allah Resulü'nü ne kadar seviyor. Aman ya Rabbi, sabaha kadar evinin eşiğinde bekliyor. Yani bir maddi menfaat filan ne yok. Sadece sevgi. Hatta bir gün bakın Efendimiz Rebi'a evlenmeyi düşünür müsün? Düşünmem diyor. Hemen. Tek hiç düşünmeden cevap. Düşünmem diyor. Niye? E, evlenirsem ne olacak? Ayrı bir evim olacak. Oraya gideceğim. E, oraya gidince Allah Resulü'nden uzakta kalacağım. Aradan biraz daha zaman geçiyor. Efendimiz ikinci defa Rebi'a evlenmeyi düşünür müsün? Düşünmem ya Resulallah. İkinci defa düşünmem ama bu sefer düşünmeye başladı. Ya ve peygamber benden iyi bilir ya, ben düşünmeden hemen düşünmüyorum dedim, çıktım. İki sefer yanlış ettim ya. Yanlış ettim, böyle olmaz. Eğer bir daha teklif ederse düşünürüm ama gücüm yetmiyor deyim. Efendimiz üçüncü defa Rebi'a evlenmeyi düşünür müsün? Ya Resulallah düşünürüm ama yani e, nişanlanacağım kıza vereceğim mehir yok. Evin masraflarını görecek bir gelirim yok. O yüzden de evlenmeyi düşünmüyorum. Efendimiz e, mesajı almış oluyor. Bu zatı sen filanlara git, benim gönderdiğimi söyle. Kızınıza talibim de. Bu da varıyor, beni Peygamber aleyhisselam gönderdi. Kızınıza talibim. Onlar da diyor Peygamber aleyhisselamın emri başımız üzerine, verdik gitti. Ve nikahlanıyor, nikah yapıyorlar. Yere göğe sığmıyor. Son derece neşe, ya Resulallah en mutlu günümü yaşıyorum. Derhal kızlarını verdiler sizin emriniz üzerine ya Resulallah.
Ama mehir olarak dinimiz bir erkeği bir kadınla bağlarken, nikahlarken erkekten maddi bir şey alır, hanıma verir. Bunun adına mehir denilir. Bu hanıma verilen değerin ifadesidir. Yani bunu yapacak bir şeyim yok. Sevgili Peygamberimiz Bureyde Hazretlerini çağırıyor. E, diyor ki bunun için arkadaşlarından hadi bir yardım topla, mehrini verin. O da işte arkadaşlarından bir miktar altın topluyor. E, al Rabia bunu götür, nişanlandığın, nikahlandığın kıza mehir olarak ver. Efendimiz bu bir de düğünde düğüne gelecek misafirlere ikram edilecek bir koç alın buyuruyor. O da tamam ve düğün oluyor. Ee, insanlar davet ediliyor. Efendimiz düğün hediyesi olarak bir tarla veriyor Rebia'ya. Hazreti Ebu Bekir de Efendimizin verdiği tarlanın bitişiğinde bir hurma bahçesi varmış. O hurma bahçesinin bir kısmını veriyor. Şimdi evi geçindirme imkanı da doğdu, mehir de var, koç da alındı. Rabia bu işten son derece memnun. Ama Rabia Hazretleri ile Hazreti Ebu Bekir arasında bakın böyle bağışlar filan oluyor da değil mi ki insan bir hurma ağacı yüzünden de bir ihtilaf çıkıyor. Rabia diyor ki benim arazimin içinde bu hurma. Hazreti Ebu Bekir diyor ki benim arazimin içinde. Yani bir hurma ağacı yüzünden bir ihtilaf, hoşnutsuzluk meydana geliyor. Hazreti Ebu Bekir bir söz söylüyor. Söylediğine pişman oluyor. Ee, yani bunu incittim diyor. Rabia aynı sözü sen bana söyle, gel helallaşalım, ben sana söylemem diyor. Ben o sözü sana söylemem. Senin bana söylediğini ben sana söylemem. Allah Allah. Hazreti Ebu Bekir pek rahatsız. Şimdi kul hakkı incittim ben bu insanı ya. Kırdım bunun kalbini. E, aynısını söyle diyorum, söylemiyor. E, hemen Peygamber Aleyhisselam'a gidiyor, dert yanıyor. E, Ya Resulallah bunun çaresi. Efendimiz Rebia'yı da huzuruna alıyor. Rabia aynı sözü söylememekle iyi etmişsin. Ama şöyle söyleyebilirdin. Yağfirullahu Ebu Bekir. Allah Ebu Bekir'i affetsin diyebilirdin. Öyle söylüyor. Hazreti Ebu Bekir de sevinçten ağlamaya başlıyor.
Allah sana hayırlar versin diye Rebia'ya dua ediyor. Yani şimdi bakın şu anlattığım olaydan herhalde iki önemli mesaj çıkardık değil mi? Bir, Rabia Hazretlerinin sevgili peygamberimize olan bağlılığı, sevgisi. O yüzden evlenirsem ayrılırım, o yüzden ayrılmayayım deyişi ve Efendimizin de onu evlendirmek istemesi. Seyirci kalmıyor bakın. Sevgili Peygamberimiz harisun aleykum, size çok düşkün, çok. İnsanların derdini dert ediniyor. İlahi sana layık kullar ile hemdem et, ehli derdin sohbetine mahrem et. Hatice annemiz bir gün Efendimiz'e diyor ki, Ya Resulallah yoruldunuz, uyusanız biraz. Hatice, uyumanın zamanı geçti, uyuma yok. Aman, halbuki insan, peygamber de bir insan. Amcası Hazreti Abbas diyor ki, Ya Resulallah bu insanlar senin cübbene basıyorlar, toz toprak içinde bırakıyorlar. Şöyle yüksek bir oda yaptıralım. Önüne gel, sizi oraya alalım, önüne gelen sizi rahatsız etmesin. Görüşmek isteyen randevuyla görüşsün. Hayır, canım bedenimde olduğu sürece ben bu insanların dertleriyle ilgileneceğim. Herkesle ilgileniyor Allah'ın Resulü. Rabia Hazretlerinin evlenmesini kendine dert ediniyor. Filanlara gönderiyor ve onlar da kızlarını veriyor. İş bitmedi, mehir lazım, mehir. Yani hanıma verilecek maddi meblağ, onu da buluyor. E, düğüne gelen kişilere hediye edilecek, bir ziyafet verilecek, onu sağlıyor. O da bitmedi, tarla veriyor kendisi. Hazreti Ebubekir de böyle bir yardımda bulunuyor. Yani demek evlenmeye yardımcı olduğunu görüyoruz. Sevgili Peygamberimiz, ya maşere şebab, men isteda minkumul ba felyetezevvec. Gençler topluluğu, evlenmeye gücü yeten derhal evlensin. Evlenemeyene oruç tavsiye ederim. Yani bu işe seyirci kalmasın toplum. İçinizdeki fakirleri eğer evlenemiyorsa onları evlendirin. İnkâne fakiren yunihumullah. Onlar fakirseler Allah onları zenginleştirir. Bunun dışında insanlar arasında demek ki kırgınlık, dargınlık olabilirmiş. Ama üçüncü şahıslar seyirci kalmamalıymış.
Rabbimiz ne buyuruyor bakın? İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullah. Müminler kardeştir. Allah'tan korkun, aralarını düzeltin. Bana ne? Ne işleri varsa görsün demeyin. Onların aralarını düzeltin. La hayra fi kethirin min necvahum illa men emara bi sadakatin ev ma'rufin ev ıslahin beynen nas. Konuşmalarınızın çoğunda hayır yoktur. Ama iki kişinin arasını bulmak ise, hakkı ve hayrı göstermek ise onda hayır vardır. Evet. Sevgili Peygamberimiz bakın size nafile namazdan, nafile oruçtan daha üstün bir şeyi haber vereyim mi? İki kişinin arasını bulmak. İki kişinin arasını bulmak için giderken ayağınızı kaldırdığınızda bir dereceniz yükselir, ayağınızı indirdiğinizde bir hatanız silinir. Yani böyle ihtilaflar olunca sevgili Peygamberimiz seyirci kalmamış. Müreysi kuyusu başında bakın, iki delikanlı kuyudan kovalarını sarkıtıp su çekiyorlar. Sıcak da bir mevsim, kovaların ipleri birbirine dolaşıyor ve o gençler birbirine tokat atıyorlar. Birisi ensardan, biri muhacirden. Yetişin ensar, yetişin muhacir e, derken bir fitne kopacak. Bir fitne kopacak. Yani bu işe seyirci kalmıyor. Peygamberimiz ve ashabı hemen bu işi yatıştırıyorlar. Pazartesi, perşembe günleri kulların küçük günahlarına af ilan edilir. Ama kırgın, dargın kişiler için melekler diyorlar ki ya Rabbi filanla filan biri birine kırgın. Onlar bu aftan yararlansın mı? Hayır, hayır. Enzuru hazin hatta yastaliha. Onlar barışıncaya kadar bekletin. Onlar perşembe ve pazartesi affından yararlanmasın. Bir yıl küs duran onun kanını dökmüş gibidir buyuruyor. Ya men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahirete imanı olan ya hayır söylesin ya sussun. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağılı aşı, bal ile yağ ede bir söz. Kişi bile söz demini, demeye sözün kemini, yedi cihan cehennemini, sekiz uçmak ede bir söz. Söz var savaş kestiriyor, söz var baş kestiriyor, söz var ağılı aşı bal ediyor Yağ ediyor. Ama söz var, yuva yıkıyor. Söz var, yuva yıkıyor. Kişi düşünmeden bir laf eder. O laf dolayısıyla cehennemden kendisine ayrılan yer doğu ile batı arasındaki mesafeden daha da geniştir. Yani o yüzden bakın Rabbimiz dilimizi diş ve dudak surunun arkasına koymuş. Ne demek o? İki düşün, bir konuş. İki kulak bir dil vermiş. Ne demek o? İki dinle, bir konuş. Aklımdan estiğine hayır, şer, her şeyi konuşuyorum. Yani büyük mahkemede Rabbimiz ikra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Buyur kulum oku amel defterini, hesabını görmesi bakımından kafi. Eline alıyor. Mali hazel kitap. Ne tuhaf bir kitabımış ya Rabbi bu. Hayır şer, küçük büyük, hiçbir şey gizli kalmadan hepsi burada toplanmış diyerek hayıflanacak. Ee, o yüzden demek yapıcı olmak, yapıcı olmak, insanların arasını bulmak, barıştırmak, kaynaştırmak, yoksa aralarının açılmasına sebep olmak değildir. Yani söz getirip götürmek değildir. Evet, değerli konuklarımız, Rabia Hazretlerinin hayatından demek bu mesajları aldık. Bir, sevgili Peygamberimizi çok seviyor. Buna kadar sevgi. E, Peygamberimiz de insanların dertleriyle ilgileniyor. Her problemlerine sahip çıkıyor. Üç, insanlar arasında e, sözler karşılaşabilirmiş, gönüller kırılabilirmiş ama bu uzun sürmemeli. Üçüncü şahıslar da seyirci kalmamalı. Bana ne, onlar birbirine küstüyse bana ne dememeli. Onlar devreye girmeli ve arayı bulmalıdırlar. Rabbimiz bakın e, ve in khiftum şikaka beynihima, gelinle güveyin arasının açılmasından endişe ederseniz feb'athu hakemen min ehli ve hakemen min ehliha, hanım tarafından aklı başında bir adam, erkek tarafından da aklı başında bir adam, in yurida ıslahan yuveffikillahu beynehuma. Onlar arayı düzeltmek isterlerse Allah onları başarıya ulaştırır buyuruyor. Evet değerli konuklarımız, şimdi sizden sual sormak isteyen var mı?
Hocam, yalana benzer söz söylemenin caiz olduğu yerler nelerdir?
Güzel, yani bu konuyla ilgili bu soruyu soruyorsunuz. Yani malum dinimizde yalan haramdır. Yüce Rabbimiz ya eyyühellezine amenettekullah ve kulu kavlen sediden yuslih lekum amalekum. Ey müminler, Allah'tan korkun, doğru sözlü olun ki Allah diğer işlerinizi de güzelleştirsin. İnsana sadakat yaraşır, görse de ikrah, doğruların yardımcısıdır Hazreti Allah. Güzel düşün, iyi hisset, yanılma, aldanma. Ne varsa doğrudadır, doğruluk şaşar sanma. Ama üç yer var ki gerekirse yalan söylenir. Nedir bunlar? İki kişinin arasını bul- bulmamız sırasında sarsılan yuvayı sağlamlaştırmak için iki, üç, düşmana galip gelebilmek için e, gerekirse orada da yalana benzer sözler söylenir. Buradan anladık ki komşumuz, akrabamız, kırgınlığın, dargınlığın yeri yok. Allah'ın rahmeti kırgın, dargın insanlara değildir. Birbirini seven, sayan, yardımlaşan insanlaradır. Gelin öyleyse el açıp dua edelim, Rabbimizden bunu isteyelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ya Rab, gönüllerimize sürur, hanelerimize huzur, ülkelerimize bereketler ihsan eyle. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ya Rab, gönüllerimiz sana bağlandıktan sonra senden ayırma. Sana giden iman caddesinden ayaklarımızı kaydırma. Nefse, şeytana, şeytanlaşmış insanlara uydurma. Ya Rab, seni umduğumuz gibi dost bulduk, Mevla bulduk, mu'in bulduk. Sen de bizi sana layık, sadık kul eyle. Sevgili Peygamberimiz senden neler istediyse onları bize lütfeyle. Nelerin şerrinden senin himayene sığındıysa bizi o türlü şerirlerin şerrinden hıfzı emanında eyle. İslam coğrafyasında akan kan ve gözyaşını sen dindir. Ya Erhamer Rahimin. Ehli İslam'a inayetini, lütfunu daim eyle. Ehli İslam'ı aziz ve mansur eyle. Evlatlarımızı bizler için hayrul halef eyle. Büyük mahkemende evlatlarımızı bizden şikayetçi etme.
Şefaatçi eyle. Onları sevgili Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklandır. Ya mücibed deavat. Toprağın üstünde aziz ettin, toprağın altında zelil etme. Gönüllerimizi sevgi, saygı duygularıyla meşbu eyle ya Rab. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed. İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun. Sayın seyirciler, değerli konuklarımız, T R T Avaz ekranlarından sunmakta olduğumuz Saadet Asrının Yıldızları programımız bugün sona erdi. Yeni bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.